<laughs> Ne oldu kızım? Anne, karnım, saçım, beynim, karnım, ellerim hepsi çok acıyor. Hemen doktora gidelim. Hemen seni hazırlayayım. Tamam, hemen gidiyoruz doktora. Gel bakalım kızım, hemen gidiyoruz. Anne acele ol, çok karnım ağrıyor. Sen koltuğa oturma diye ben seni... Bak. Evet. Anne çok acıyor ya. Tamam yavrum. Tamam. Geldik. Hemen seni alalım. Heh, boşmuş. Hemen oturalım. Buyurun, ne isterdiniz? Kızımın karnı ağrıyor, eli ağrıyor, bacakları ağrıyor, şeyleri falan ağrıyor. Öyle mi? Evet. Tamam o zaman. O zaman iyileştirelim. Evet, ilk önce hemen gel bakalım. Bir dakika. Oo, bayağı karnında virüs olmuş. Tamam, hemen çıkartıyoruz. Aa, dişinde de bir sıkıntılar var. Bir dakika. Tüm dişlerini kırmam lazım. Tamam, şimdi yeni diş takalım sana. Çıkırt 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 çıkırt. Tamam, şimdi de en son iğne olacaksın. Hayır, iğne istemiyorum. Acıyacak mı? Birazcık acıyabilir. Anne, anne benim buradan. Hayır kızım, bayağı. Ayaklarını mesaj yapıyoruz. Tamam. Şimdi karnının içine bakacağız. Bakalım. Oo, bayağı pislikler varmış. Tamam, aldık pislikleri. Ama ben çok korkuyorum. Korkacak bir şey yok. Hadi bakalım.